Berat da iyidir annesi ver bir elini <gülüyor> <gülüyor> dulağını yemeyeceğim dulağını, dulağını.

Annem billahi geliyor. Prestij geliyor görüyor musun? Kaldım içinde. Berat. Geliyor Beytullah. Bak, Bak Beytullah geliyor. Beytullah geldi. Beytullah geldi. <laughs> Aba. Aba. Bak. Şş, kara çocuk. Kara çocuk. Kara Kara çocuk. Kara Oğlum zincir mi adama döver ya? Bu çocuk ne manihan yanmak ben... olur <laughs> ya? Yani. Bak <eğlenceli>. burada bir şey varmış. <Evet>. Gel, <laughs> gel. Mamet sen sapsın sen Gel, Yavaş <laughs> Oğlum sen sapsın <soğmur> ya? Götüre, götüre ben sana? Ey aşağı. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel.